Yavuz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Eski Türkiye 16.sını getirdik arkadaşlar. Hatta sizin de çok yakından tanıdığınız Turkish Nobles'ta şu anda Archie Türk arkadaşlar, gördüğünüz üzere Archie Türk'ü getirdik. Ah, tamam. Yankı yapmasın diye kapıyı kapattım. Evet. Hoş geldin falan demiyorum, şu an seste değiliz. Video çekeceğimi biliyor. Ondan dolayı direkt odaya çağırdım. Müsait değildi o da. Hemen bir vs atalım. Alacak beni eminim. Ama ve lakin bir şeyler yapmaya çalışacağız gençler biz de ya. Bizim elimizden de geliyor bir şeyler ya. Arch Türk hadi hadi alırız ya bence gençler. Aha bir tane tuttu. Aha bir tane daha. <laughs> Bir tane bir tane tutturmaya çalışıyoruz arkadaşlar Archie. Uuu. <laughs> Archie ne yapıyorsun Reis ya? Ne yapıyorsun Reis? Of. Hayır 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 hayır. Hayır hayır Archie ya. Dalga geçiyor arkadaşlar ya. Archie ne yapıyorsun? Archie'nin de arkadaşlar Instagram'ını aşağıya bırakırım. Takip etmek isterseniz edersiniz. Of. Archie yavaş. Yavaş yavaş, vallahi yavaş ya. Ama arkadaşlar Colt, Brock ve Bo vs atacağız. Bo'da alabileceğimi eminim yani. Bo'da alacağım diye düşünüyorum. Brock. Brock yazdım. Şimdi Brock alacak o da. Nerede Brock? Ha şurada. Arkadaşlar Brock'ta emin değilim. Brock beni alabilir bence Archie. Evet videodaymışız, tamamdır. Hadi bakalım başlayalım. Oo. Brock tatilde. Sahilde galiba. Tatilde miydi? Sahilde miydi? Oo bir tane tuttu. Bir tane tuttu. Köpek balığı. Brock. Bir dakika gidiyorum. Of. Ne yapıyorsun reis ya? Oo. Aa, aldım aldım aldım. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Bir gol bile Archie çok şey. Hadi attım arkadaşlar. <laughs> Bence şu an challenge'in kazananı ben oldum. <laughs> Archie'yi almak kolay değil arkadaşlar ya. Of.
Of. Oy, bir tane kafasına tuttu arkadaşlar. 1500 hasar vermem lazımdı. Archie, Archie, Archie attı arkadaşlar ya. Öf, rezil olduk, rezil olduk. Rezil olduk Archie, Archie. Archie rezil olduk Archie. Archie. <laughs> Duymuyor ama. Archie rezil olduk lütfen bak. Bak duymuyorsun bari, yapma, yapma, yapma. <laughs> Dur bakayım. Hop, oto bastım lan. Archie. Archie. Hayır ya arkadaşlar ama ya böyle olmadı. Aldı ama boğda alacağım arkadaşlar tabii ki de. Bu kasıyor diyor. Allah Allah, ben inanmadım arkadaşlar. Siz inandıysanız artı bir like atabilirsiniz. Biraz değişik bir video oldu. Archie beni tokatlıyor. Ben ise bir şey yapamıyorum ya. Archie'nin bir tane karakteri yok arkadaşlar. Amber o da galiba bildiğim kadarıyla. Evet, Amber'miş. O golü atacağın zaman Zaren net full gitti. Hey. Ha. Boğal kanka. Diyeyim hemen. İnterneti gitmiş diyor. Ama ben inanmadım. Videoya bari şey olmasın diye bence böyle yapıyor. Hadi bakalım. Archie, seni bu kez tokatlamak istiyorum dostum diyorum ve başladık. Evet. Evet, hazırım. Archie'de de altın varmış. Oo. Tabii ki de buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Archie'nin canı az, benden az diyecektim. Archie'nin de canı aynı neredeyse. Çok iyi. Çok iyi. Uf, aldım arkadaşlar. Çok gram bir saliseyle aldım. Archie şu an beni öldürmemesi lazım derken atarım. Bence de atarım. Evet, benim ultim dolmadı. Archie'nin doldu. Ondan dolayı biraz korkuyorum. Haydi ah be. Archie ya. Archie'm ne yapıyorsun Archie? Archie atacak. Attı. Oğlum rezil ettin lan bizi cümle aleme. Cümle aleme bizi rezil ettin Archie.
Ben bir şey demiyorum. Bu çocuk çok değişti ya. Of, Archie dur Archie. Archie! Lütfen lütfen. <laughs> Hayır be, hayır be. Hayır Archie yapma. Video çok kısa sürdü. Yapma yapma yapma. <laughs> Archie tokatladı beni arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Archie nasıl birini tokatlar ediyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere derken bir dakika. Arkadaşlar burada videoyu kapatmayı unutmuşum. Görüşürüz. Bay bay.